Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün Harman 2001'e başladık diyemeyiz çünkü bugün kurbanın ikinci günü. Biz bugün neredeyse bitirmek üzereyiz harmanı. İlk günler çekemedim. Biraz fazla yoğunduk çünkü. 5 biçer birdenbire tarlaya girdiği için hemen video çekemedim. Şu anda 3 tane biçer çalışıyor. İkisi bizim bu tarafta çalışıyor. Biri de diğer grubumuzdaki başka birinin tarlasında çalışıyor.
Şu an 5-6 dönüm bir yer biçildi. Oradan çıkanı harmana götürüyorum. Şöyle göstereyim remorku. Bayağı bir toz kalkıyor. Buradan çünkü bu dönemde çok fazla traktör gelip gittiği için toprak yumuşuyor ister istemez. Onun için de uçuyor. Yani toz kalkıyor havaya. Şu an 3. vitese düştüm. 4. vitesteydi traktör. 4x4'te kullanıyorum çünkü buralar yokuşlu bir arazi. Yokuşlu bir arazi olduğu için fren için kullanıyorum açıkçası. Yoksa hani traktör tek çekede de rahat çekiyor. Patozlu sistemde çalışıyoruz arkadaşlar. İçeri döverler patoslu yani. Saman bu sene çok değerli olduğu için biçer parası ödemiyoruz. Onlar üstte bize para ödüyorlar. Bu sene öyle oldu. Normalde hiçbir zaman böyle olmazdı. Şuradaki oyuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yağmur suları oluşturmuş. Su kanalı yapmışlar resmen. Verimler arkadaşlar pek iç açıcı değil. Özellikle arpalarda. Arpaların durumu gerçekten çok kötü. Patozlu traktörler de karşıda çalışıyorlar. Onlar da sürekli gidip geliyorlar. Saman gerçekten çok fazla çıkıyor. Beklediğimizden daha fazla çıkıyor. Hani adamlara verdiğimizde biraz pişman gibi olduk bile. Biraz yavaş gidelim de. Karşıdan traktörler geliyor, onlar yokuş çıkıyor, onlara yol verelim mi? Zaten onlar da bizim patozcular. Arkadaşlar frene basınca 4 çekerek geçmemesi gerçekten çok kötü. Şöyle göstereyim. Valtra var şu anda. Bir tane. Arkasında da ne var tam olarak bilmiyorum.
O da Valtra. Valtralar çok fazla. Frenler kilitliyor ama ötüyor. Ötmesinin sebebi ne bilmiyorum. Şöyle klimanın havası size geliyor olabilir. Şunu kapatayım. Klimasız durulmuyor arkadaşlar. Dün 40 dereceden fazla bir sıcaklık vardı. Bugün ona kıyasla birazcık daha hava iyi. Dün gerçekten çok kötüydü. Arkamızda nereden baksanız bir tona yakın buğday var. Belki daha fazla da olabilir. Tam emin değilim. Bakmadım buğdaya. Ama biçerden bayağı bir döküldü. Şu an bayağı bir dik bir yokuş çıkacağız. Üçüncü vitesteyim. Şu an bayağı bir yokuş çıkıyoruz. Üçüncü viteste yokuş çıktık. Burası da köyün içi arkadaşlar. Harmana gidince videoyu tekrardan açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harmana gelmiş bulunmaktayım. Şu şekilde göstereyim harmanımızı. Şurası bizim bölgemiz. Burası buğday. Şuradaki mavi torbadaki de arpa. Gördüğünüz gibi bayağı bir az. Daha pişecek yerler de var ama yine de az. Şimdi bunu nasıl dökelim? Şu küçük öbür tarafa dökmeyi düşünüyorum. Çünkü bu taraf çok sıkışacak öbür türlü. Yanaştıktan sonra yine videoyu açmaya çalışırım arkadaşlar. Evet dostlar, şu anda boşalttım. Römorku indiriyorum aşağı doğru. Yanaştım oraya da. Yine nereden baksanız 2 tona yakın falan bir yük vardı. Hatta 2,5 falan da olabilir. Tamamdır.
Şimdi kapaklarımızın şeylerini kapatalım. Daha sonrasında biçer döverin yanına gidelim. Şu an rüzgar geliyor olabilir. Yani şu tepeleme yaptım yani. Buraya geri geri yanaşıp. Evet dostlar, geldim şu anda biçerler biçiyor görmüş olduğunuz gibi. İki tane biçer var. Biri TC 590, diğeri ise TC 580. Normalde dediğim gibi 5 biçer girmişlerdi. İki tanesi TC 5070, iki tanesi TC 580, biri de TC 590'dı. TC 5070'ler şu anda harmanda yatıyorlar. Biri şu anki görmüş olduğunuz 590. Buradaki de 580 arkadaşlar. 590 şu anda bayağı bir yokuş tırmanıyor. Burası bizim tarlamız. Ekin de şu şekilde göstereyim. 590'ın tek farkı sanırım motor farkı olması. Onun dışındaki birçok şeyi 580 ile aynı. 580 şöyle göstereyim 580'i de. Timosan da şurada. Evet, 590 bayağı bir tırmandı. Şimdi inişini izleyeceğiz. İnişi rahat oluyor fakat tırmanışı biz burada tırmanamaz diye düşünmüştük ama yine de tırmandı. Çünkü daha az yokuş olan yerlerde traktör kalıyor. Bu tarz yerlerde çıkıyor. Bayağı bir saçma. Görüntüde bayağı bir gün batımı var şu anda. İçeride zaten duruşu bir bambaşka. Yani uzaktan baksanız 580 zannedersiniz. Çok fazla bu işten anlamıyorsanız. Yan yazısı dışında çok fark yok. Rüzgar öbür tarafa doğru estiği için çok şanslıyım. Çünkü bu sap kıyıldığı için insanı öldürüyor. Vücuduna yapışıyor gerçekten de. Çıkan tozu görüyorsunuz.
Büyük ihtimalle taş aldırdı ya başka bir şey oldu. Sanırım taş aldırdı. Ya da bir yere kırıldı arkadaşlar. Aynen. Bir sıkıntı var. Ne oldu usta? Oha. Buraya biz merdane de çektik aslında da. Köstebek şey herhalde değil mi? Bayağı bir almış ha. Evet arkadaşlar, bu köstebek yuvasını toprak olduğu için toprak aldırmış. Yani bu şekilde arkadaşlar biz devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.